Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulullah. Sizlerle bugün Kuşeyri Risalesi'nin ilk bölümü olan ilk dönem Sufilerin hayatları ve hal tercümelerinin ön sözünü okumaya gayret göstereceğiz. Şöyle bir hatırlayacak olursak Kuşeyri Risalesi'nin başlıca 3 bölümden oluştuğunu söylemiştik. Birinci bölüm, şimdi ön sözünü okuyacağım. İlk dönem Sufilerinin, ki 28 tane Sufi'nin ismi geçiyor, hal tercümelerinin verildiği bölüm. İkinci bölüm tasavvufa ait 28 ıstılahın verildiği, ıstılahları anlatan bölüm. Üçüncü bölümde Sufilerin makam, ahlak ve hallerinin bahsedildiği bölüm. İlk dönem tasavvuf eserleriyle, klasik dönem tasavvuf eserleriyle ilgili genel olarak bu eserlerin tasavvufla şeriatı barıştırma, tasavvufla şeriatın ilişkisine çözüm bulmaya çalışan, gayret gösteren eserler olduklarını, yine ilk dönem tasavvufun gelişiminin diğer ilimlerden farklı olarak sistematize olarak gelişmediğini, Hicri 5. 4. asırdan itibaren bu yazılmış olan gerek Kuşeyri Risalesi, gerek Lum'a, gerek Hücveri'nin Keşfil Mahcubu, Kalabazi gibi yazarların ortaya koymuş oldukları eserlerle tasavvufu sistematize etme çabasının açıkça görüldüğünden bahsetmiş idik. Yine bu dönem eserlerin özelliklerinden bahsedecek olursak tasavvufu kabul, tasavvufun İslam kaynaklı olduğunu, dış kaynaklı olduğunu red, fakat bozulan şeyler olduğunu da kabul eden eserler olduğunu, bunları düzeltme, yani tasavvufun batıni içine sızmış olan bir takım hareketleri, ehli sünnete aykırı olan bir takım tasavvufi cereyanları reddetme ve bunları düzeltme çabasını bu eserlerde yine görüyoruz. Ve yine bu eserlerde tasavvufu tabiri caizse sünnet ve Kur'an-ı Kerim'e uydurma çabası başlıca konularını teşkil ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi Kuşeyri'nin girişini okuyalım inşallah. Şöyle başlıyor İmam Kuşeyri. Ey Sufi kardeşlerim! Allah sizlere rahmet ve merhametiyle muamele buyursun. Önce şunu bilmenizi istiyorum. Müslümanlar Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem sonra kendi asırlarında yaşayan faziletli insanlara özel bir isim vermediler.
Bir isim verilmeyle alakalı bir bahis. Ancak Hazreti Resulullah'ın şerefli sohbetinde bulunanları sahabe-i kiram dediler. Yani ondan başka bir isim vermediler. Yani o dönemdekiler şunlar abid sahabe, bu zahid sahabe şeklinde farklı isimlerde bulunmadılar. Peygamber Efendimizle beraber olmaktan daha şerefli bir şey yoktu çünkü. Bu şerefe ulaşan zatlara da sahaba denildi. Son Hicri 2. asır geldiğinde sahabe-i kiramı görmüş, onlara güzelce tabi olmuş olanlara tabi'un ismi verildi. Bunlar da onu en şerefli ünvan olarak gördüler. Onlardan sonra gelen ve İslam'dan kendilerine tabi olanlara da etba'ut tabi'un dendi diye anlatıyor. Şimdi bu anlattıkları şeyin tasavvufla ne alakası var? Biraz sonra çünkü Sufilerin hal tercümelerini verecek. Konuya neden sahabe isminin nasıl, sahabe isminin için verildiği, sonradan gelenlere tabi'un isminin verildiği, bu bahise neden girdi? Önce ona bir bakalım inşallah. Yani aslında tartışma şu, Müslüman toplumda en üstün isim nedir tartışması. Hiyerarşik olarak bakıldığında burada Kuşeyri'nin belirttiği en üstün nesil sahabe neslidir dedi. Bu aslında Kuşeyri'nin görüşü değil, bu aslında ehli sünnetin görüşüdür. Bu konuda ehli sünnet arasında ittifak vardır. En üstün nesil sahabe neslidir. Kuşeyri de burada ehli sünnet görüşünü bu şekilde beyan etmiş oldu. Bir kimsenin ulaşabileceği en üstün makam sahabeye aittir. Sahabe üstün bir nesil olarak en üstte yerleştirildi. Bu Sünni dediğimiz gibi ehli sünnetin zaten dillendirdiği bir inançtır, görüştür. Peki bunun zıttını söyleyen var mı ya da neye karşı bu söyleniyor? Evet, bunun zıttını söyleyen var. Mesela Mutezile var. Mutezile sahabenin en üstün nesil olduğunu kabul etmiyor. Böyle bir üstünlüğü sadece peygamberin sohbetinde bulunmakla böyle bir üstünlüğe kişinin ulaşamayacağını işte akılla, akıl yürütmeyle aklı en üste koyuyor. Yine mesela Şia sahabeyi değil de sahabenin içerisindeki özel Ehli Beyt'i ve Ehli Beyt'ten gelen nesli en üste koymuştur. İşte bunlara karşı ehli sünnet de, ehli sünnetin tezi de, ehli sünnetin iddiası da sahabe neslinin en üstün nesil olduğudur ve bu genel bir kabuldür. Bu kabulü de Kuşeyri Risale'nin başında söylemek suretiyle tasavvufun, ehli sünnet tasavvufunun ana duruşunu, ana temellerini bu şekilde o da ortaya koymuş oldu.
Şimdi Şia ile Ehli Sünnet arasında şöyle bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Ehli Sünnet, Ehli Beyt'i sevme, Ehli Beyt'e muhabbet besleme aslında Ehli Sünnet'in de kabul ettiği, Ehli Sünnet'in de bu konuda itirazı olmayan bir konudur. Peki fark nedir? Epistemolojik bir kaynak olarak bir değer atfetme olarak Ehli Beyt'i farklı bir yerde görmüştür Şia. Halbuki Ehli Sünnet tüm sahabeyi bu noktada görür. Zaten bunun iz düşümünü biz fıkıhta da görüyoruz. Sahabe kavlinin delil olarak edille-i şer'iyede delil olarak serdedilmesinde bu farkı da zaten görüyoruz. Böyle bir fark oluşmuştur Ehli Sünnet ile Şia arasında deyip bu kısa açıklamayı yaptıktan sonra konumuza tekrardan geri dönersek, Kuşeyri'nin meseleye bakışı tasavvuf ile ilgili bir durum olmadığını, Ehli Sünnet'in bakışını, Sünni ekollerin hepsinin bu durumu bu şekilde kabul ettiklerini söylemekle yetinelim. Hazreti Peygamber'in ashabı dendi diye bir tartışma sanki şey yapıyor. Ve diyor ki onlara başka bir isim verilmedi. Peki bunu niçin söylüyor? Buraya gelelim şimdi. Sonrakilere de tabiun dendi. Onlara da başka bir isim verilmedi. Çünkü diyor ki onlar en şerefli isim, bunu şeref addettiler. Sonradan gelenler de onlara tabi oldu. Yani onlara da etbu tabiun dendi. Onlar da bunu en şerefli isim kabul ettiler. Şimdi demek ki bir süre sonra bir şey değişti. Ne değişti? Bir süre sonra insanlar farklı yollara saptılar. Birbirlerinden ayrıldılar. Yani tabiiyet bozuldu. Önceki nesiller peygambere tabiydi, sahabeye tabiydi, tabi olana tabiydi. Fakat dördüncü nesilde bir şey bozuldu. Bunu söylüyor. Yani tabiiyet bozuldu. Yani şunu söyleyebiliriz. Bid'at olduğunu iddia ediyor. Bir takım bid'at mezhepleri daha çok sonra birçok bid'at görüşler ortaya çıktı. Nedir bid'at dediğimizde Kuşeyri'nin bu ifadelerine baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Tabi olmayan ya da bu üç nesle tabi olmayana bid'at deniyor. Yani bu üç neslin en önemli özelliği onların sahabeye ve bir sonraki nesle tabi olmalarıydı. Bid'at nedir dediğimizde bu tabiiyetin bozulması. Mesela bu noktada Mu'tezile burada Akla tabi olmayı koydu tabiiyet meselesinde. Şia'ya baktığımız zaman o da Ehli Beyt'e tabi olmayı ortaya koydu. İşte bu silsile tabiiyet bir önceki nesle tamamen tabi olma şeklindeyken bir şeyler bozuldu ve işte o bozulanlara bid'at gruplar ortaya çıktı diye ifade etti İmam Kuşeyri. Yine İmam Kuşeyri'nin bu ifadelerine baktığımız zaman dedi ki ilk nesle sahabe dendi. Şimdi sahabe kelimesine biraz bakarsak sahabe aslında biz sohbet etmek olarak anlarız. Fakat mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde gelmiş, onu görmüş, yanında bulunmuş, izlemiş, çok az süre bile görmüş, karşısında oturmuş fakat sohbet etmemiş kişilere de sahabe diyoruz. O zaman sahabe sohbet bizim anladığımız anlamda, yani sohbet karşılıklı konuşmayı gerektiren bir şey değil. Öyle olsaydı mesela belki de şu an canlı olarak, görüntülü olarak konuşuyor kişilerin arasındaki muhabbet sahabe içinde söz konusu olsa sahabe olur muydu? Hayır, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında sahabe kelimesi bizim anladığımız anlamda sohbet etmeyi içermiyor. Bu da içerisinde olabilir ama sahabe aslında eşlik eden kişi demektir. Yani onun davranışını görerek öğrenen kişi demektir. Aynı mecliste bulunan, aynı atmosferi soluyarak öğrenen kişi demektir. Sohbet etmekten daha farklı bir şey. Mesela çocuk anne babasından öğrenmesi talim yoluyla değil, sohbet yoluyladır. O ortamda, o evde, o atmosferde büyümek suretiyle pek çok şeyi anne babadan bu şekilde öğrenir. Dolayısıyla anne babanın sözlerinden daha çok yaptıkları çocukta müessirdir. Çünkü sohbet bunu gerektirir. İşte sahabe de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı ortamı teneffüs etmiş, aynı atmosferde yaşamış. Bizzat onu görerek davranışlarını ortamın içerisinde bir, tabii dışarıdan bir şey duymakla o ortamın içerisinde yaşamak çok farklı. Ortamın içerisinde bulunarak, teneffüs ederek, davranışlarını görerek, o davranışları o ortamda intibak etmek suretiyle öğrenen kişi demektir. O kültür ortamında bulunan talim ile değil de bu şekilde öğrenen kişidir aslında sahabe kelimesinin kökenine baktığımız zaman. Ve Burada onlara başka bir isim verilmedi. Çünkü en üstün isim buydu dedi. Bunu neden anlattı? Peki bu ifade başka eserlerde de geçiyor mu? Şimdi aslında tasavvuf alanında yazılmış klasik eserlerin hemen hemen hepsinde var olan bir tartışma vardır. Bu da Sufi kelimesi nereden çıktı? Sufi kelimesinin kökeni nedir? Daha önce böyle bir isim yoktu. Mesela bu konuyla ilgili Serrac'ın Luma adlı eserine baktığımız zaman şöyle diyor. Biri çıkıp da biz Sufiye adını Allah Resulü'nün ashabı arasında ve onlardan hemen sonraki çağda hiç duymadık. Biz o devirlerde abid, zahid, saih, fakir gibi bazı terimler kullanıldığını biliyoruz. Allah Resulü'nün ashabından hiç kimsenin adı, lakabı Sufi değildi. Bu nereden çıktı derse bize deriz ki Allah Resulü ile sohbetin ve sahabe adıyla anılmanın belli bir saygınlığı vardı. Sahabelere sahabilikten daha çok yakışacak başka bir isim yoktu. Bu en şerefli isimdi deriz diyor. Bakın aynı tartışma, yani diğer eserlerde de baktığımız zaman Sufi isminin kökeni, madem yani bu bir bid'at midir değil midir? Madem böyle bir taife vardı, niye Peygamberimiz zamanında bazı insanlar Sufi olarak nitelendirilmediler de abid ya da zahid olarak nitelendirilmediler? Nereden çıktı? İslam kökenli midir? İşte suf kelimesinden, yün kelimesinden gelir diyenler var. İşte Yahudilerden geçmedir diyenler var. Hint kökenlidir falan gibi bu şekilde etimolojik tartışmalar var. Fakat Kuşeyri bu kadar yoğun bir teknik tartışmaya girmiyor. Sadece bu kadar bir bölüm ayırmış. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanındaki kişiler için en üstün isim sahabeydi. Daha başka bir isme, daha şerefli bir isim olmadığı için buna gerek duymadılar. İkinci nesilde onlara tabi olmuştu. Tabiun denmesi onlar için en şerefliydi. Bir sonraki de aynı şekilde sadece bu kadar bir bilgi veriyor. Fakat sözü geçen veya başka tasavvuf eserlerde teknik tartışmaya çok daha yer verildiğini, Sufi kelimesinin kökeninin nereden geldiğini, hakkındaki görüşler serdedildiğini, bu konudaki tartışmalara yer verildiğini de görebiliriz. Yine mesela Hücviri'nin Keşfül Mahcup adlı eserine baktığım zaman orada aynı tartışmayı görüyorum. Mesela diyor ki, Sufi kelimesi konusunda araştırma yapan alimler bu konuda çok şey söylemişler ve kitaplar telif etmişlerdir. Bir gruba göre işte yün kelimesi giydiği için Sufiye denmiştir. Diğer bir cemaate göre ilk sırada bulundukları için saf-ı evvel kelimesinden Sufiye ismi verilmiştir tarzında bu devam ediyor. Yani bu teknik tartışma, Sufi isminin kökeni nedir tartışması hemen hemen diğer kitapların ilk bahis konularından bir tanesi.
Safadan geliyor gibi çok uzun bahisler açmışlardır. Fakat İmam Kuşeyri'de bu kadar teknik bir konunun ayrım yapıldığını görmüyoruz. Şimdi dedi ki İmam Kuşeyri, farklı mezhepler ortaya çıktı, farklı görüşler ortaya çıktı. İnsanlar ayrıldılar. Yani bir noktada bir kırılma yaşandığını buradan anlıyoruz. Ve sonra insanlara zahitler, bu dini yaşayan ileri derecede hassasiyet ve gayret gösteren seçkin kişilere zahitler, abidler dendi. Yani demek ki bir kırılma yaşanıyor. Yani şöyle de anlayabiliriz. Önceki devirlerde toplumun geneli abid, geneli zahid. O nedenle de onlara özel bir isim verilmiyor. Tabiun, sahabe deniyor. Fakat belki büyük bir ihtimalle ya da okuduklarımızdan da anladığımız kadarıyla ilk üç nesilden sonra bir kırılma yaşanıyor. Nasıl bir kırılma? İnsanlar arasında abid olanlar, zahid olanlar ayrışmaya başlıyorlar. Ya da şöyle söyleyelim, sayıları azalıyor. Seçkin bir grup kaldı diyor çünkü İslam'da kendilerine hani gösteren seçkin, buna gayret gösteren bir takım seçkin insanlar. Yani daha önce toplumun genel hali bu şekildeyken bir süre sonra parmakla gösterilecek kadar az kaldı bunlar. Onlara onun için işte abid denildi. Onun için onlara zahid denildi. Peki niye sufi denildi? Burada çok bu tartışmaya girmemiş ama sadece burada diyor ki ehli sünnet cemaatin içinde her anlarını Allah'la beraber geçiren, kalplerini her türlü gafletten koruyanlara sufi dendi. Sadece bu açıklamayı vermiş. Şu akla gelebilir, biraz önce söylediğim gibi. Yani neden o zaman abid denmedi, niye zahid denmedi? Yani şöyle, aslında abidler deniyordu, işte zahitler diye isimler veriliyordu vesaire. Buna benzer isimler verildi bunlara. Farklı dini hassasiyetleriyle diğerlerinden ayrıştıkları için. Fakat abid kelimesi bir yönüyle ifade ediyordu bu kişileri. Zahid kelimesi de bir yönüyle ifade ediyordu. Fakat biraz önce tanımını yaptığı İmam Kuşeyri'nin kalplerini her türlü gafletten koruma, Allah Teala ile her anını Allah Teala ile geçirme anlamındaki bu yaşam tarzını benimseyen kişileri sadece abid ismi, sadece zahid ismi ifade etmeye yeterli olmadı. Bu nedenle bir çatı isim altında o da Sufi ismi benimsendi zaman içerisinde. Nasıl çıktığını aslında bütün bu kitapların her birinde tartışılmakla beraber hiçbiri bize kesin bir bilgi vermiyor. Yani nasıl çıktığını, şu çıktı, şundan dolayı verildi şeklinde kesin bir bilgi yok. Bilinmiyor. Zan ile çıkmak, Bir zanni bir bilgi vermekle beraber eserler şunu ancak söyleyebiliriz. Yani diğer isimler sadece sufi olmanın, tasavvuf ehli olmanın bir yönünü ifade ediyordu. Fakat sufi kelimesi kalplerini her türlü gafletten koruyan ve her anını Allah'la geçiren, bu nedenle de abid olan, bu nedenle de zühdü tercih eden kişileri anlatan çatı genel bir ifade olarak benimsendi. Diğer bütün sıfatları da içerisine aldı diyebiliriz. Ve devam edersek bu ortaya çıkan bid'at mezhepleri her bir grup dini güzel yaşayan, en güzel yaşayan zahitlerin kendi içerisinde bulunduğunu iddia ettiler. Demek ki dinin bir zühd hareketidir. Demek ki insanlar zühd, zahit olmakla övünüyorlar. Demek ki gruplar da, fikri hareketler, fikri cereyanlar da kendi içlerinde bulunan kişilerin zahit ve abid olmasıyla övündüler ve insanlara bu şekilde propaganda yaptılar. Dedi ki en güzel zahitler bizdedir dediler. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Ortaya çıkan düşünce sistemleri, ideolojiler kendi fikirleriyle insanları etkilemekten daha fazla o ideolojiyi benimsemiş kişilerin karakterleriyle insanları etkilerler. O nedenle mesela birisi çıkar ve der ki efendim falanca kişi son derece zahittir, dünyaya değer vermez. İşte bakın o bizim cemaatimizden, o bizden çok zühd ehli birisi. Bu insanları etkiliyor. İdeolojilerden daha fazla insanları etkileyen o ideolojinin ortaya çıkarmış olduğu, o ideolojiyi benimseyen müşahhas insan tipidir. Ve özellikle bu ideolojilerin en fazla reklamını yaptığı, taraftar toplarken en fazla kullandığı kişilerin özelliği nedir dendiğinde Kuşeyri diyor ki zahit olanlarla ön plana çıktılar. Dediler ki bakın bu zühd ehlidir, zahittir. Bu bizim cemaatimizden ve bu şekilde taraftar topladılar. Buradan şunu da anlayabiliriz. Zühd, yani din bir zühd hareketidir. Zühd olmak zahit olmak durumundadır. Yani dünyaya değer veren insan bile aslında hep zahit olanlara özenir ve hep içerisinde dünyaya böyle değer vermeme, zahit olma arzusu taşır. Bu nedenle de ortaya çıkan bütün cemaatler zahitlerin kendilerinde olduğunu iddia ettiler ve bu şekilde bir yarış içerisine girdiler diyor. Tabii bu yarışın bir kanadı da Sufilerdir. Onlar da tasavvuf ehlinin zahid olduğunu, abid olduğunu onlardan aktardıkları anekdotlarla söyleyerek işte en çok en zahitler bizedir iddiasında bulunan bir hareket. Şimdi zühdle ilgili şunu belki eklememiz gerekir. Zühd dünyayı terk etme, dünyaya değer vermeme, dünyayı üç kuruşa satma olarak ifade edersek, zühd hareketinde aslında önemli olan dünyayı terk etme değildir. Önemli olan niçin terk ettiğinizdir. Evet, zühd dünyayı terk etme ve dünyaya değer vermeme, değersizleştirmedir ama zühde asıl değerini veren, tekrar ifade edecek olursak, bunu niçin yaptığınızdır. Eğer dünyayı daha başka bir şey için, ahiret yurdu için, dünya yurdunu ahiret yurdu için, dünyadaki evi ahiretteki ev karşılığında terk ediyorsanız aslında bu bir zühd değildir. Zühtten kasıt bu da değildir. Bir süre sonra zühd buna dönüşmüştür. Yani ahireti isterim, dünya sizin olsun, ben ahireti isterim, cenneti istiyorum anlayışına dönüşmüştür. Ve daha sonraki dönemde bu zühd anlayışı eleştirilmiştir. Mesela Yunus Emre cennet cennet dedikleri birkaç evle birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerekse demek suretiyle bunu çok güzel ifade etmiştir. Yine İbn Arabi'de görüyoruz bu zühd anlayışını, eleştirisini. Peki ne olmalıdır? Zühddeki amaç Allah olmalıdır. Cenab-ı Allah'ı tercih ettiği için dünyaya değer vermeme olmalıdır. İşte bu şekilde olduğu zaman zühddeki niyet Allah'a yolculuk, Allah'ın rızası olduğu zaman o zaman dünyayı değersizleştirme değil, dünyayı tamamen bir terkten değil, dünyayı farklı algılamadan bahsetmiş oluyoruz. Yani zühd hareketinin temelinde aslında ahireti tercih ettiği için dünyayı terk etmek değil de Rabbine tercih ettiği için, Rabbinin rızasını tercih ettiği için dünyaya değer vermeme olursa o takdirde bir sarayda oturmak çok zühde aykırı bir durum olmuyor. Neden? Çünkü sizin ona bakış açınız önemli oluyor. Siz onu yani Süleyman Aleyhisselam'da olsanız, o sarayda da otursanız bu sizin zühdünüze engel olmuyor. Çünkü sizin o saraya bakış açınız önemlidir.
Sizin dünyaya bakış açınız değişir. İşte ileriki dönemlerde bu dönemlerdeki zühd anlayışına, bu tarz bir zühd anlayışına bir eleştiri gelmiştir. Ve zühd kelimesi anlatırken, terimi anlatılırken şöyle üçlü bir basamak kurarlar. Şöyle ki zühd birinci basamakta önce dünyayı terk etmek, yani dünyaya değer vermemek, dünyanın peşinde koşmamak, parayı cebine koymak ama sevgisini kalbine koymamak şeklindedir birinci basamakta. Bu başarıldıktan sonra ikinci basamakta ahireti terk vardır. Terki dünya, terki ukba. İşte ahiret yurdu için, ahiretteki kazanacaklarımız için dünyayı terk etmekten vazgeçmektir. Ve ama bunun bir üst derecesi de vardır. O da terki terk. Bunun için terk etmek için bir gayret sarf etmeyi de artık bırakırsınız. Bu zaten sizin genel özelliğiniz olmuş olur. Bunun için kendinizi zorlamaya gerek duymazsınız. Zaten dünya gözünüzde bu şekilde almıştır. Gözünüzdeki perde, dünyayı size süslü gösteren perde zaten kalkmıştır. Terk etmeye çalışmanıza gerek yoktur. Zaten dünyayı olduğu gibi görüyorsunuzdur. Zühdü de kısaca bu şekilde anlattıktan sonra bu yolun büyükleri Hicri 200 senesinden önce bu isimle meşhur oldular dedi. Ve biz bu bölümde inşallah birinci tabakadan başlayıp onlardan sonraki dönemde gelen bu yolun büyüklerinin isimlerini vereceğiz dedi. Yani gidebildiğim kadar eskiye gideceğim dedi. Ve İbrahim bin Ethem Hazretlerinden başlıyor. Zunnun-u Misri, Fudayl bin İyaz, Marufu Kerhi, Serri Sakati, böyle 83 Sufi'nin hal tercümelerini eser veriyor. Onların edeplerinden bahsedeceğiz dedi. Şimdi baktığımız zaman mesela bir fıkıh kitabında İmam-ı Azam'ın hayatını bulmayız. Mesela bir kelam kitabında İmam Maturidi'nin kitabında, kelam kitabında da olsa veya diğer Maturidi mezhebinde yazılmış diğer kelam kitaplarında olsun, İmam Maturidi'nin hayatını, hayat hikayesini görmeyiz. Ama tasavvuf kitaplarında Sufilerin hal tercümesi hemen hemen bütün tasavvuf kitaplarında ya müstakil olarak vardır ya da bütün konuları izah ederken muhakkak ki böyle büyük sufilerin sözleri, onlardan anekdotlar muhakkak ki geçer.
Bunun sebebi nedir diye baktığımızda belki şöyle bir açıklamada bulunabiliriz. Kelam İmam Maturidi'nin hayatı değildir. Efendim, fıkıh İmam-ı Azam'ın hayatı değildir ama tasavvuf İbrahim bin Ethem'in hayatıdır. Tasavvuf Rabiatül Adeviye'nin hayatıdır. Tasavvuf Hasan Basri'nin hayatıdır. Ve onlarla özdeşleşmiştir. Yani tasavvufi hayat dediğiniz aslında bir tasavvuf bir yaşam şeklidir. İşte bu yaşam şekli onlarla tamamen özdeşleşmiştir. Bu sebeple de tabakat literatürü tasavvufta çok hususi bir yer alır. Bu sebeple de terimleri anlatırken, terimlerin anlamlarını verirken olsun, sufilerin edeplerini, ahlaklarını anlatan Adab-ı Sufiye kitaplarında olsun, muhakkak ki bu dönem sufilerinin hal tercümeleri muhakkak ve muhakkak yer alır. Çünkü bu tasavvufi hayat, bu disiplin, bu sufilerin hayatlarıyla özdeşleşmiştir, bütünleşmiştir. Hasan Basri'yi çıkartırsanız tasavvuf ortadan yok olur neredeyse. Bu nedenle de bu sufilerin hal tercümeleri son derece önemlidir. Tasavvuf ilmi, tasavvufi yaşantı açısından diyerek sözlerimize son verelim. Bundan sonraki bölümde sufilerin, 83 sufinin hal tercümelerini anlatmak suretiyle eserin bu bölümü devam ediyor. Meraklılarına okuyarak bilgi edinmelerini tavsiye eder. Allah'ın selamıyla sizleri selamlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.